Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılışı yapıyoruz. Evet, burada gördüğünüz tam 16 tane kart var. O zaman videomu like attıysanız başlıyoruz kardeşim. Şimdi bunu benim için aç diyenler için açıyorum. Siz bakın, ben bakıyorum. Mbappe mi? Maradona, evet. Şöyle gösterelim size. Mbappe, Maradona, Bukayo Saka. Bende Maradona yoktu. Yani Napoli'de Maradona yoktu. Şimdi o da var artık. Şimdi güzel gidiyoruz ya. Bunu sorup da konuşamayanlar için açıyorum. O Mbappe, Maradona, yine Napoli'de Maradona Hasan bak. İki tane çıkması aslında benim için iyi oldu. Normalde çok sevmem böyle şeyleri ama iki tane çıkması iyi oldu. Ben bunları takaslarım. Çünkü yani ben de kart yaptığım için. Bunu sorup da soramayanlar için açıyorum. Yani konuşamadım biliyorum ama. Bakın. Grealish. Vinicius Bruno. Vinicius Bruno Grealish. Biliyorum niye burada yaptığımı sormayın. Heyecanlı olanlar şu anda. Bunu videoyu beğenenler için açıyorum. Kim? Maldini. Carvalho mu? Ne? Aa, bak. Yani ben bir şey diyemeyeceğim artık. 91'lik Messi. 2005'li. Sonra Maldini. Maldini miydi soruyorum? Carvalho kim acaba? Söyleyin. Yorumlarda belirtiniz. Lütfen. Bunu like, daha demin like mı dedim, beğeni dedim. Neyse. Bunu beğeni kanala abone olanlar için açıyorum.
Şimdi bakın bakın. Bukayo Saka, Carvalho, Neymar. Yani Santos, Taki Neymar. Bir saniye. Neyse tamam. Sorun yok. Bir şey söyledim. Carvalho çıktıydı. Carvalho işte anladınız. Bunu yorum yapanlar için açıyorum. Siz bakın. Jairzinho mu? Abi bak ikinci bölümle devam etmek zorundayız. Neyse boşver. Bunu bilmiyorum artık kim açmak isterse. Var mıdır yok mudur bilmiyorum. Bunu kendim için açıyorum. Oo, bunu görmek isterseniz. Alvarez, Pedri, İbrahimovic. Bu kadar. Diyorum artık. Christian Atsu, Mondero, No, Neuer. Tamam. Yanlış söyledim. Valla Moreno bana olur aslında. Neuer de olur. Neuer de güzel çıktı bak. Güzel gidiyoruz şu anda. Bunu ne için açayım? Siz seçin. Yorumlarda belirtin. Hata yapıyorsam. Bakıyoruz hep beraber. Beckenbauer, Valencia, Ronaldo Nazario.
Ararsın arkadaşlar yaşlanıyor Melike abla.
Oh baby.
Oluyorlar sürekli bir etkinlik içindeyiz.
Bu arada bunu Beşiktaşlılar için açtım.
Evet. Ya
Üçüncü bölüm kart açma bölümüne geldik. Bunu bütün bölümler için açıyorum. Ben bakarak şöyle De Bruyne, Rashford, Buffon, bildiği it mağdur. O ne demek ya? Neyse. Şöyle Buffon. Yani abi bunları takaslayacağım ben. Kart isteyen varsa verememiş de neyse. Bunu açıyorum. Birinizin için açıyorum. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Ve bundan sonra bir haber daha vereyim. Gitmeden yani ben İzmir'e gidiyorum. Bundan sonra videolar İzmir'den gelecek. 90 gün. Evet, 6. videodan devam ediyoruz. Bu arada sanırım bu durmaların sebebi derken Vlahovic geldi. Değil.
Durmaları herhalde birleştirdim. Durarak yapıyoruz da. Bunu benim için açanlar için açıyorum. Seri. Grealish, Cenk Tosun, Hakan. Cenk Tosun'u severiz. Şöyle Grealish ve Cenk. Grealish diye de göstereyim mi? Bunu Beşiktaşlılar için açıyorum. Oh. Oh, oh, oh. Beşiktaşlılara Alvarez gidiyor. Ne göndermiyorum da. Maradona gidiyor ama Napoli'de hayır. Ne ne ne. Ne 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 ne. Kopartamadım. Şu an neyse sorun değil. Sonra hallederim ben. Bunu da bilmiyorum artık ne için açacağımı. Ben bakmıyorum. Arda, Alex ve Reece James. Arda çıkması iyi oldu. Ben Beşiktaşlıyım ama Arda ikinci Arda'm oldu. Yani çok fazla daha var oğlum ben. Bunu da ben bakıyorum, siz bakmıyorsunuz. Tahmin edin. Videonun başına ne çıktı? Tabii ki de Mbappe, Maradona ve Bukayo Saka. Evet, videomuz burada bitecek. Şu yani yırtmadan önce ilk kez düşündüm. Nasıl bir şey söyleyeyim? Yani bakın, şu kadar kart çıktı. Sizi seviyorum.